Sevgili gençler, herkese merhaba. Dünyadaki çöller haritasıyla karşınızdayız. Hazırsanız başlayalım. Çöl gençler yıl boyunca az yağış alan ya da yüksek basınç etkisi altında kalan alanlara biz çöl diyoruz. Çöllerin oluşmasının 3 tane temel nedeni var arkadaşlar. Evet, çöllerin arkadaşlar oluşmasının temel nedeni arkadaşlar karasal çöller var, tropikal çöller var ve soğuk çöller var. Bu üç çölümüzün de gençler oluşmasının nedenleri tabii ki farklı. Örneğin nedenlerini de yazalım arkadaşlar. Karasal çöllerin oluşmasının sebebi özellikle yer şekilleri arkadaşlar. Yani yağış azlığına neden olan temel faktör yer şekilleri. Tropikal çöllerin oluşmasının sebebi ise arkadaşlar dünyanın günlük hareketi sonucunda 30. enlemlerin yani şu alanların arkadaşlar dinamik yüksek basınç alanı olmasıdır. Evet, bu da arkadaşlar biz tropik çöller olarak adlandırıyoruz. Üçüncü olarak ise soğuk çöller. Arkadaşlar buralar bildiğiniz gibi aslında kutup alanlarıdır. Kutuplara soğuk çöl denmesinin sebebi yeterli yağış almadığı için soğuk çöl diyoruz. Hatta bu kategoriye dahil edersek Antarktika arkadaşlar yüz ölçüm bakımından dünyanın en büyük çölü desek yanlış olmaz. Bilginiz olsun. Evet arkadaşlar şimdi şu dinamik yüksek basınç çöllerin oluşma nedenine bir göz atalım isterseniz. Şimdi 30. enlemlerde arkadaşlar hava sürekli alçalıyor. Alçalan havada yağış azalmasına neden oluyor ve 30. enlemleri gençler çöl yapıyor. Biliyorsunuz havanın yağış oluşturması için yükselmesi gerekiyordu. Yükselen hava ne yapardı? Yağış bırakırdı. Dolayısıyla 30. enlemlerde çöl neden oluşuyormuş sevgili arkadaşlar? Havanın yükselememesi, yani havanın sürekli alçalması yağışı engelliyor. Evet arkadaşlar, çöllerin oluşmasının nedenini anlatmış olduk. Yer şekilleri, dinamik yüksek basınç alanı ya da kutupların yetersiz yağış alması çöllerin oluşmasının temel nedeniymiş. Peki isterseniz çöllere dağılışına geçelim arkadaşlar. Bir nolu çölümüz Kuzey Amerika'daki arkadaşlar Arizona çölü. Biz Arizona arkadaşlar Nevada ya da Utah bölgesinde çöl olduğunu biliyoruz. Evet, şuraya Arizona çölü yazalım arkadaşlar. Kuzey Amerika'daki önemli çöllerden bir tanesi. İki nolu çölümüz ise arkadaşlar Güney Amerika'daki Atacama çölüdür. Bu arada Atacama çölünün oluşmasında arkadaşlar özellikle buradan gelen Peru, Humboldt, Şili ismini verdiğimiz okyanus akıntısı da etkilidir. Bilginiz olsun. 3 numaralı çölümüz arkadaşlar Patagonya çölü. Patagonya çölü. Evet, devam ediyoruz gençler. 4 nolu çölümüz Namib çölü.
Namib Çölü gençler. Namib Çölü'nün de arkadaşlar olduğu yerde Benguela okyanus akıntısı etkilidir. Yani soğuk okyanus akıntısı oluşmasında etkileyen faktörlerden bir tanesidir. Bakın Atakamay ve Namib çöllerini oluşmasında soğuk okyanus akıntıları da neymiş? Etkiliymiş arkadaşlar. Devam ediyoruz. Evet, 5 nolu çölümüz arkadaşlar. Kalahari Çölü, Afrika'daki ikinci önemli çölümüz Kalahari. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın Atakama, Namib, Kalahari çöllerinin oluşmasında arkadaşlar dinamik yüksek basınç alanı ne yaptı? Etkili oldu arkadaşlar. Altınoluk çölümüz, çöl deyince en çok aklımıza gelen yer dünyanın en büyük çölü arkadaşlar. Nedir? Sahra çölüdür. 9.2 milyon kilometre kare yüz ölçüme sahip ve dünya topraklarının yaklaşık %11'ini oluşturuyor. Yani çöl deyince özellikle Kuzey Afrika aklımıza gelecek. Adımız gibi bileceğiz arkadaşlar. Burada kuzeyde işte Mısır, Libya, Tunus, Fas, Cezayir, Fas gibi ülkeler var. Güneyinde ise gençler Moritanya, Mali, yine Nijer, Çad ve Sudan gibi ülkeler var. Yani burada bir sürü ülke çöl bölgesinde kalıyor. Sahra Çölü, tekrar söylüyorum, dünyanın en büyük çölü. 7 nolu çölümüz ise arkadaşlar Arabistan çölleri var. Arabistan bildiğiniz gibi çöllerle kaplıydı. Burada ise arkadaşlar işte Nefut ve Necer çölleri yer alıyordu. 8 nolu çölümüz gençler yine burada Lut Gölü var. Lut Çölü var, özür dilerim. Deşti Lut ve Deşti Kebir diyoruz biz İran'daki bu çöllere. Devam ediyoruz. 9 nolu çölümüz sevgili gençler Kızılkum. Şurası Kızılkum. 10 nolu çölümüz Karakum. Arkadaşlar 11 nolu çölümüz Taklamakan. Taklamakan. 12 nolu çölümüz gençler yine büyük çöllerden bir tanesi Moğolistan'daki Gobi Çölü. 13 nolu çölümüz ise arkadaşlar Tar Çölü'dür diyoruz. Evet, Orta Asya'daki çöller genel itibariyle karasallık yani yer şekilleri nedeniyle arkadaşlar çöl bölgesi haline gelmiştir. Yeterli yağış alamadığı için düşük yağış nedeniyle çöl bölgesi haline gelmiştir. Yani 30. enlemlerdeki dinamik yüksek basınç alanına benzeyen bir oluşum yoktur arkadaşlar. Devam edelim sevgili gençler. Avustralya'ya geldik. 14 nolu çölümüz Büyük Kum Çölü arkadaşlar. Büyük Kum Çölü. Avustralya'nın ortası da arkadaşlar geniş alanlar çöllerle kaplıdır. Büyük Kum, Victoria, Gibson, Simpson gibi çöller var. 15 nolu çölümüz Gibson arkadaşlar. Şöyle baş harfini yazalım. 16 nolu çölümüz Simpson. 17 nolu çölümüz arkadaşlar yine Victoria çölü diyoruz.
Gençler, çölleri dağılışını genel olarak anlatmış olduk. Yalnız çöl deyince sorularda ÖSYM tarafından en çok karşımıza gelen yer gençler Kuzey Afrika'daki Sahra Çölü ve Avustralya'nın iç kısmında kalan alan en büyük çöller olarak karşımıza geliyor. Yani ÖSYM soruları genelde bu ikisini ya da Orta Asya'daki arkadaşlar alanları tarayarak sorabiliyor. Bilginiz olsun. Şimdi gençler çölleri anladınız ama çöllerle ilgili ben farklı bir detay daha anlatmak istiyorum. Sorularda çöllerin yerini bilmeniz kadar çöllerde olan durumları da bilmeniz lazım. Peki çöllerde ne var? Gençler çöllerde bir kere yağış az, nem oranı az. Günlük sıcaklık farkları çok fazla. Bu yüzden fiziksel çözünme çok fazla oluyor. Fiziksel çözünmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Arazi gevşek yapılı, yani kum parçalandığı için gevşek bir malzeme var. Yine rüzgar erozyonu çok fazla gençler. Sorularda bu bizim karşımıza çıkabilir. Rüzgar erozyonu. Yani aşağıdaki alanlardan hangisi rüzgar aşınım ve birikim şekilleri daha fazla görülür diye bir soruyla karşılaşırsanız ne diyeceksiniz arkadaşlar? Hemen çöl bölgelerine atlayacaksınız. Yani bizim bildiğimiz mantar kayalar, şahit kayalar, yardanklar, hamadalar, tafoniler, yine barkan, lös, kumul dediğimiz yani rüzgar aşınım ve birikim şekillerini biz nerede göreceğiz? Çöllerde göreceğiz. Arkadaşlar bunları unutmayın. Dünyadaki çöllerin dağılışı büyük önem arz ediyor. Soru yapmanız için hem yerlerini bilmeniz lazım hem de burada ortaya çıkan olayları bilmeniz gerekiyor. Evet gençler, hepinize başarılar diliyorum. Coğrafya kaderdir diyoruz. Bir başka arkadaşlar videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.